Merhaba sevgili aslan burçları. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Kanalımıza hoş geldiniz bu arada. Zamansız bir hafta için açılım yapacağız. İstediğiniz bir hafta için dinleyebilirsiniz. Yoruma geçmeden önce açıklamaları yapayım. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İlk kez dinliyorsanız ve beğendiyseniz yine abone olmayı unutmayın. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Anlatacağım yorumu beğenip beğendiyseniz beğenip yorum da yapmayı unutmayın. Bir şeyler oluyor. Yani bunları söylerken düşünüyorum aslanlar. Ne oldu burada falan? Bir dakika falan şeklinde bir şey var. Yani bu iki taraf var. Ve biri kupa kraliçesi ile çıkıyor. Diğeri asa yedilisiyle çıkıyor. Üç kişi mi var burada? Şöyle sevgili aslanlar, hayatınızda kupa kraliçesi gibi biri var. Nasıl? Biraz böyle duyguları, hani baktığınız zaman işte çok eğlenceli, neşeli falan diyeceğimiz bir tip değil. İşte böyle inatçı, daha böyle toprak özelliklerini barındıran bir tip değil. Daha su özellikleri, işte duyguları var. Romantik diyebiliriz. Verici, sevecen şeklinde bir tip. Böyle biri var hayatınızda. Kupa asıyla ortada bir dilek var. Bence bu dilek sizin dileğiniz. Yani siz kalpten bir şey istiyorsunuz aslanlar kupa asıyla. Güzel bir başlangıç. Yani şöyle diyorsunuz, yani yürekten ettiğim bir duam var. Ve ben o duanın gerçekleşmesini istiyorum ve bu duamın saflığını koruyacağım. Ve hiç kimse o duayı bilmesin, fark etmesin. O benim duam. Asa yedilisinde de etrafa kapalısınız ve sadece o duayı ediyorsunuz ve meditatif bir halde çok odaklanmış görünüyorsunuz. Hatta yani ya sanki burada mesela kız işte göğsünde, burada da midede var. Gerçi 4 ve 3. çakra ile ilgili bir mesele.
3. Yani ikisi de böyle yürekten istediğiniz bir şey sanki ya. Tek tek bir dilek var ve onu korumaya çalışıyorsunuz sanki. Kupa Kraliçesi de diyor ki bu dilek senin dileğin ve farkındayım senin bunu dilediğinin diyor. Siz mesela işte hiç kimse fark etmesin falan filan diyorsunuz. Ama o diyor ki ben görüyorum. Ben hissedebiliyorum senin ne dilediğini. Farkındayım dilediğin şeyin ne olduğunun. Sen dilemeye devam et. Ben hiç dokunmayacağım senin dileğine. Hiç ellemeyeceğim. Herhangi bir şey yapmayacağım. Sen her ne diliyorsan dilemeye devam et. Burada bir Aziz kartıyla sanırım bu Kupa Kraliçesi, ben Kupa Kraliçesi ve Aziz'i birleştirmek istedim yani. Bu sanki biraz böyle rehber niteliğinde biri olabilir hayatınızda. Öğretmeniniz olabilir, sizden büyük biri olabilir, küçük biri de olabilir, fark etmez. Ama böyle biraz daha rehber bir insan gibi, biraz guru gibi düşünebiliriz. Yani ben dokunmayacağım diyor yani sizin şeyinize. Görüyorum, görüyorum. Hatta senin bu meditatif halin ve o şeyi çok istemen aslan diğerlerinin de dikkatini çekiyor, şu asalar sanki diğerleri. Hatta biri ona çok yaklaştı ama ben fark ettim senin meditatif bir halde olduğunu ve ben sadece şu bir kişinin seni rahatsız edeceğini söylemek için geldim sana diyor sanki. Dikkatli ol aslan. Dikkatli ol ve o dileğinin saf kalmasına, tertemiz ve saf bir şekilde kalmasına yardım edeceğim. Ve seni uyarmaya geldim. Dikkat et etrafındakilere diyor sanki. Evet. Etrafınızdakilere dikkat etmenizi istiyor Kupa Kraliçesi.
Evet sevgili aslanlar, açılımınız böyleydi. Garip bir açılım oldu yani. İlginçti. Çünkü direkt böyle kanalla bağlandım sanki şöyle bunu de Şeyda, şunu de Şeyda şeklinde oldu. Üç harfi falan şeklinde değil yani, bu şekilde algılamayın, onlarla herhangi bir bağlantım yok. İçimden bunu söylemek geldi. Dileğinize, o çok yürekten istediğiniz şeye sahip çıkın aslanlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.